on beş kulüp Arda Güler için Real Madrid'e başvurdu ama hepsine hayır cevabı geldi. Arsenal da bu kulüplerden biriydi ve Martin Ödegaard senaryosunu tekrarlamak istiyordu. Peki neden bu transfer gerçekleşmedi? Bugün size futbol tarihinin en gizli transfer hikayelerinden birini anlatacağım dostlarım. Bu hikaye sadece bir transfer değil. Bu, büyük kulüplerin nasıl planlar yaptığının, Fabrizio Romano'nun nasıl bombaları patlattığının ve kaderin nasıl müdahale ettiğinin hikayesi. Hikayemiz iki bin yirmi dört yılının son aylarında başlıyor. Arda Güler Real Madrid'de Carlo Ancelotti yönetiminde forma şansı bulmakta zorlanıyordu. Genç Türk yıldızı yetenekli olmasına rağmen İtalyan hoca ona güvenmiyordu. Bu durum sadece Türkiye'de değil, tüm Avrupa'da yakından takip ediliyordu. Çünkü Arda Güler, Euro iki bin yirmi dörtte gösterdiği performansla kendini kanıtlamıştı. Herkes onun ne kadar özel bir yetenek olduğunu biliyordu. İşte bu noktada devreye büyük kulüpler girmeye başladı. Ve Fabrizio Romano'nun son açıklamaları bu gizli planların boyutunu gözler önüne serdi. Romano, YouTube kanalında yaptığı açıklamada bombaları arka arkaya patlattı. Size garanti edebilirim ki geçen yıl Ocak ayından yaz transfer dönemine ve şimdi son aylarda on beş on altı kulüp Real Madrid'e Arda Güler için başvurdu. İspanya'dan da kulüpler vardı. Bu rakam inanılmazdı. on beş ila on altı kulüp. Bu, Arda Güler'in Avrupa futbolunda ne kadar değerli görüldüğünün göstergesiydi. Ama Romano'nun açıklaması burada bitmiyordu. Real Madrid hepsine hayır dedi. Şimdi de iki üç hafta önce bile Real Madrid Arda Güler için gelen her türlü yaklaşımı reddetmeye devam ediyor. Peki bu on beş on altı kulüp kimlerdi? Romano bazı detaylar vermeye başladı. İspanya'dan kulüpler yoktu sadece. Avrupa'nın diğer ülkelerinden de kulüpler vardı. Ve işte o anda en büyük bomba geldi. Bu kulüplerden biri Arsenal'di. Arsenal, Premier Lig'in en büyük kulüplerinden biri. Mikel Arteta'nın takımı Arda Güler'i istemişti. Ama bu isteğin detayları daha da şaşırtıcıydı. Romano devam etti. Ekim-Kasım iki bin yirmi dört civarında. Eğer Carlo Ancelotti Real Madrid'de kalırsa ve eğer Real Madrid Arda Güler'in çıkışına kapı açarsa saldırıya hazırlanan bir kulüp vardı. Bu kulüp Arsenal'di. Arsenal, Andrea Berta yeni direktör olarak atanmadan önce Ekim-Kasım civarında bu olasılığı değerlendirdi. İşte burada hikayenin en kritik noktası geliyordu. Arsenal'in planı çok akıllıcaydı. Onlar Martin Ödegaard senaryosunu tekrarlamak istiyordu.
Ödegaard nasıl Real Madrid'den kiralık olarak Arsenal'e gelmişti ve sonra kalıcı transfer olmuştu, aynısını Arda ile yapmayı planlıyorlardı. Romano açıkladı. Arsenal, Arda Güler'i Martin Ödegaard'ın benzer durumunda gitmek olasılığını değerlendirdi. Bu çok mantıklı bir plandı. Çünkü Ödegaard hikayesi Arsenal için büyük başarıydı. Martin Ödegaard iki bin yirmi birde Real Madrid'den kiralık olarak Arsenal'e gelmişti. O zamanlarda Real Madrid'de şans bulamamıştı. Arsenal'de parlayınca iki bin yirmi bir yazında kalıcı transfer olmuştu. Şimdi Arsenal'in kaptanıydı ve takımın en önemli oyuncularından biriydi. Arsenal yönetimi aynı formülü Arda Güler'le uygulamayı düşünüyordu. Plan şöyleydi. Arda'yı kiralık olarak alacaklardı, Premier Lig'de ona şans vereceklerdi, performans gösterirse kalıcı transfer yapacaklardı, Real Madrid'e iyi para ödeyeceklerdi. Bu plan gerçekten de mükemmeldi. Arda için de Arsenal için de win-win senaryoydu. Ama Romano'nun açıklamasında kritik bir detay daha vardı. Arsenal geçen yıl eğer Ancelotti Real Madrid'de kalacaksa ve eğer Real Madrid Arda Güler'in çıkışına kapı açacaksa bu olasılığı değerlendirdi. Yani Arsenal'in planı koşulluydu. İki şeyin olması gerekiyordu. Ancelotti'nin Real Madrid'de kalması, Real Madrid'in Arda'yı göndermeye razı olması. Peki bu koşullar gerçekleşti mi? İlk koşul bir süre gerçekleşti. Ancelotti iki bin yirmi dört sonbaharında hala Real Madrid'deydi. Arsenal için umut vardı. Ama ikinci koşul hiç gerçekleşmedi. Real Madrid Arda'yı göndermeye asla razı olmadı. Romano açıkladı. Real Madrid hiçbir zaman yapmadı bunu. Açık olalım. Arda da hiçbir zaman yapmadı. Yani Real Madrid kapıyı hiç açmadı. Arda'yı vermek istemediler. Ama hikayenin asıl kırılma noktası başkaydı. iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru her şey değişmeye başladı. Arsenal'de yeni sporting direktör Andrea Berta geldi. Real Madrid'de ise Ancelotti'nin geleceği belirsizleşti. Romano açıkladı. Sonra Arsenal'de yeni direktör Andrea Berta, Real Madrid'de yeni koç Xabi Alonso, Arda Güler için Real Madrid'de yeni hayat, tüm maçlarda oynuyor. Ve artık şans yok. İşte burada her şey değişti. iki bin yirmi beş Mayıs ayında Carlo Ancelotti Real Madrid'den ayrıldı.
Yerine Xabi Alonso geldi. Bu değişiklik Arsenal'in planlarını tamamen alt üst etti. Çünkü Xabi Alonso Arda Güler'e tam olarak ihtiyaç duyduğu şansı verdi. Genç Türk oyuncuyu takımının kilit ismi haline getirdi. Romano açıkladı, Xabi Alonso geldi ve her kapıyı kapattı bu olasılık için. Oyuncu da son yıllarda her zaman Real Madrid'de oynamak istedi. Yani Xabi Alonso'nun gelişi Arsenal'in hayallerini suya düşürdü. Çünkü artık Arda Real Madrid'de mutluydu. Oynuyordu, gelişiyordu, takımın önemli parçası olmuştu. Arsenal'in planı artık imkansızdı. Romano son bombasını da patlattı. Müzakere bile olmadı. Ama size garanti edebilirim ki Ekim-Kasım iki bin yirmi dört civarında yapılan dahili konuşmalarda Arsenal için Arda Güler bir konuydu. Yani transfer gerçekleşmedi ama planlar yapılmıştı. Arsenal gerçekten Arda'yı istiyordu. Peki Arsenal neden Arda Güler'i bu kadar istiyordu? Bunun birkaç sebebi vardı. Birincisi takımın yaratıcı oyuncu ihtiyacı. Arsenal'de Martin Ödegaard vardı ama yedek seçenekleri sınırlıydı. Arda hem on numara hem de sağ kanat oynayabiliyordu. İkincisi yaş faktörü. Arda sadece yirmi yaşındaydı. Arsenal genç yeteneklere yatırım yapmayı seviyordu. Üçüncüsü Arda'nın potansiyeli. Euro iki bin yirmi dörtte gösterdiği performans herkesi etkilemişti. Arsenal scoutları onu yakından takip ediyordu. Dördüncüsü Real Madrid bağlantısı. Ödegaard örneği Arsenal'e güven veriyordu. Real Madrid'den aldıkları oyuncular başarılı oluyordu. Beşincisi Mikel Arteta faktörü. İspanyol teknik direktör teknik oyuncuları seviyordu. Arda'nın profili tam Arteta'nın aradığı türdendi. Arsenal'in planları çok detaylıydı. Sadece Arda'yı almayı düşünmüyorlardı. Onu takıma nasıl entegre edeceklerini de planlamışlardı. Arteta'nın sisteminde Arda, Ödegaard'ın yanında oynayabilirdi. İkili on numara sistemi kurabilirlerdi. Ya da Arda sağ kanatta oynayıp içeri kesebilirdi. Bu da Arsenal'in ofansif seçeneklerini artırırdı. En önemlisi Arda Premier Lig'de gelişme şansı bulacaktı. İngiltere Ligi genç oyuncular için mükemmel bir okul sayılırdı. Ama tüm bu planlar Xabi Alonso'nun gelişiyle suya düştü. İspanyol teknik direktör Real Madrid'e geldiğinde Arda'yı sistem içinde önemli bir yere koydu. Alonso, Arda için şöyle demişti: Arda'nın topla çok temas etmesi gerekiyor. O özel bir oyuncu. Bu sözler Arda'nın Real Madrid'deki konumunu güçlendirdi. Artık Arsenal'in planları imkansızdı. Çünkü Real Madrid Arda'yı asla vermezdi. Romano açıkladı.
Real Madrid, Arda Güler'e gelen her türlü yaklaşımı reddediyor. Onu ödünç vermeye ilgi duymuyorlar, satmaya ilgi duymuyorlar. Arda Güler'le fantastik bir yetenek imzaladıklarına inanıyorlar. Bu açıklama çok netti. Real Madrid, Arda'yı geleceğin yıldızı olarak görüyordu. Peki Arsenal bu durumu nasıl karşıladı? İlk başta hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü çok iyi bir plan yapmışlardı. Ama sonra alternatif arayışına girdiler. iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde başka hedefler belirlediler. Arsenal, Eberechi Eze'yi Crystal Palace'tan aldı. Viktor Gyökeres'i Sporting'den transfer etti. Bu transferler Arda planının yerine geçti. Arteta açıklama yapmadı ama Arsenal yönetimi içinden sızanlar Arda transferinin keşke olsaydı dedikleri söylendi. Çünkü Arda'nın potansiyeli herkesçe biliniyordu. Premier Lig'de parlayabileceği düşünülüyordu. Ama artık çok geçti. Arda Real Madrid'de mutluydu ve Arsenal'in şansı kalmamıştı. Bu hikayenin en ilginç tarafı Arsenal'in sadece tek başına hareket etmemesiydi. Romano'nun açıkladığına göre Liverpool ve Aston Villa'da Arda'yı istiyordu. Liverpool ve Aston Villa'da Arda Güler'in hayranları arasındaydı. Yani Premier Lig'de üç büyük kulüp Arda'yı takip ediyordu. Ama hiçbiri başarıya ulaşamadı. Bundesliga'dan da kulüpler vardı. Bayern München ve Borussia Dortmund'un Arda'yı izlediği söyleniyordu. Serie A'dan Juventus ve A C Milan'ın da ilgilendiği iddia ediliyordu. Lig bir'den P S G'nin Arda'yı liste başına aldığı yazılıyordu. Toplamda on beş ila on altı kulüp. Bu inanılmaz bir rakamdı. Ama Real Madrid hepsine hayır demişti. Perez ve yönetim Arda'nın gelecekte çok değerli olacağına inanıyordu. Bu kararın ne kadar doğru olduğu Xabi Alonso döneminde ortaya çıktı. Arda, Alonso'nun sisteminde parladı. Takımın vazgeçilmez oyuncusu haline geldi. Euro iki bin yirmi dörtteki performansının üzerine Real Madrid'de de ekledi. Artık dünya futbolunun konuştuğu isimlerden biriydi. Arsenal'in planları güzeldi ama zamanlaması tutmamıştı. Eğer Ancelotti kalsaydı ve Arda'ya şans vermeseydi belki transfer gerçekleşebilirdi. Ama Xabi Alonso'nun gelişi her şeyi değiştirdi. Romano'nun açıklaması futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Arsenal taraftarları keşke alsaydık diyordu. Real Madrid taraftarları ise iyi ki vermemişiz diyordu. Türk futbol severler de bu haberi büyük ilgiyle karşıladı. Çünkü Arsenal gibi büyük bir kulübün Arda'yı bu kadar istemesi gururlandırıcıydı.
Ama en doğru karar Arda'nın Real Madrid'de kalması olmuştu. Çünkü orada hem gelişiyor hem de en üst seviyede futbol oynuyordu. Bu hikayede herkes için dersler vardı. Arsenal için ders, bazen zamanlamanız tutmayabilir. Alternatif planlarınız hazır olmalı. Real Madrid için ders, genç yeteneklere sabır gösterin. Doğru hoca geldiğinde parlayacaklar. Arda için ders, sabırlı olun. Doğru fırsat mutlaka gelecek. Transfer dünyası için ders, Fabrizio Romano'yu takip edin. En gizli bilgileri o açıklıyor. Bu hikaye aynıyı da gösteriyordu. Artık büyük kulüpler sürekli oyuncu takip ediyordu. Fırsat bulduklarında hemen harekete geçiyorlardı. Ama genç yetenekler için en doğru karar gelişebilecekleri ortamı seçmekti. Arda için bu ortam Real Madrid'ti. Xabi Alonso'nun sistemi ona mükemmel uymuştu. Arsenal'in planları güzeldi ama Real Madrid daha iyisini yapmıştı. Arda'yı tutmuş ve ona değer vermişti. Romano'nun açıklaması günlerce konuşuldu çünkü transfer piyasasının nasıl işlediğini gösteriyordu. on beş on altı kulüp başvurmuş ama Real Madrid hiçbirini kabul etmemişti. Bu, Arda'nın ne kadar değerli olduğunun göstergesiydi. Arsenal'in Martin Ödegaard taktiği akıllıcaydı. Ama bu sefer işe yaramadı. Çünkü Real Madrid Arda'nın potansiyelini fark etmişti ve onu asla bırakmayacaktı. Bu hikayenin sonu mutlu bitti. Arda Real Madrid'de parlıyor, Arsenal alternatif transferler yaparak güçlendi. Ama Arsenal taraftarları hala keşke Arda'yı alsaydık diye düşünüyor. Çünkü Romano'nun açıkladığı planlar gerçekten mükemmeldi. Sadece zamanlamaları tutmamıştı. Futbolda zamanlamanın ne kadar önemli olduğunu gösteren mükemmel bir örnekti bu. Bu hikaye bize gösteriyor ki dostlarım, transfer dünyası çok karmaşık. Görünenden çok daha fazla plan, teklif ve girişim oluyor. Arda Güler'in etrafında on beş on altı kulübün dönmesi onun ne kadar özel olduğunun kanıtı. Arsenal'in detaylı planları büyük kulüplerin nasıl çalıştığını gösteriyor. Real Madrid'in reddi değerli oyuncuları nasıl koruduklarını anlatıyor. Xabi Alonso'nun etkisi doğru hocanın oyuncu kariyerini nasıl değiştirebileceğini gösteriyor. Ve Fabrizio Romano'nun açıklamaları transfer piyasasının gizli yüzünü ortaya seriyor. Bu hikayenin her karakteri doğru olanı yapmış.
Arsenal planını yapmış, Real Madrid oyuncusunu korumuş, Arda sabretmiş ve sonuçta herkes kazanmış. Arsenal farklı transferler yaparak güçlenmiş, Real Madrid Arda'yı tutarak doğru kararı vermiş, Arda da Real Madrid'de parlamış. Fabrizio Romano ise bir kez daha transfer dünyasının en güvenilir kaynağı olduğunu kanıtlamış. Bu hikaye futbol tarihine Arsenal'in kaçırdığı fırsat olarak geçecek. Ama aynı zamanda Real Madrid'in doğru kararı olarak da anılacak. Çünkü Arda Güler Real Madrid'de tam olması gereken yerde. Ve Arsenal'in rüyası Real Madrid'in gerçeği oldu.